Efendim Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bodrum Ekstra sohbetimizde sizlerle birlikteyiz. Canan hocamızla sürpriz bir kitap çalışması için Bodrum'da bulunuyorum. Bu vesileyle bir ara da gelen soruları hocamızın cevaplaması için böyle bir çekim yapma kararı aldık. Devamı inşallah Kasım ayında gelecek. Hocamızla birlikte gene İstanbul sohbetlerimiz. Hocam nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. <laughs> Bodrum'da sizin Akçabük'te.
Bodrum'da Akçabük.
Akçabük'teyiz.
Akçabük'teyiz.
Akyarlar Akçabük'te.
Akyarlar Akçabük'teyiz, evet.
Nasıl geçti tatiliniz?
Çok iyi geçti. Tatil güzel geçmez mi hiçbir zaman? Çok rahatız. Hava çok güzel, su çok güzel. Tabii sıcak var biraz ama işte idare ediyoruz.
Evet. Peki her gün kaç saat yüzüyorsunuz hocam? Ben biraz şoklardayım da <laughs> İzleyicilerimiz de duysun.
İzleyici, her gün sabah çok erken giriyorum ben.
Hı hı.
Her gün ortalama 2-2,5 saati buluyor.
Hiç çıkmadan 2,5 saat sudasınız.
Evet, hiç çıkmadan, basmadan ama suda pata pata yüzmüyorum.
Maşallah hocam. Maşallah size.
Yavaş yavaş su jimnastiği yaparak, daha ziyade yürüyerek.
Çok güzel.
Yürüyerek, yani şöyle yürüyerek gidip geliyorum, evet.
Maşallah size hocam, maşallah. Peki yeni yaptığımız çalışma için tüyo vermek ister misiniz izleyicilerimize?
Yani bana da sürpriz oldu biliyorsunuz.
Evet.
Daha 2019'da başlamıştık ama neyse inşallah yeni kitap çıkacak efendim.
Evet. Evet, koronada ara vermek zorunda kalmıştık. Sonra araya başka bir kitap girdi, Karatay Sözü. Şimdi bu kitaba denk geldi ama bu çok özel bir kitap. Bugüne kadar yayınlanan kitapların çok dışında.
Bu bir sağlık kitabı değil efendim.
Bu bir sağlık kitabı değil.
Hayat öyküsü.
Tamam, verdiniz.
Herkes çok merak ediyor.
Verdiniz ipucunu.
Karatay'ın hayat öyküsü.
İpucunu verdiniz. Evet, Canan hocamızın hayat hikayesi çok uzun zamandır projemizdi. Çok uzun zamandır biz aramızda konuşuyorduk. İlk 2012'de konuşmaya başladık. 2019'da kayıtları almaya başladık. Sonra korona araya girince rafa kaldırdık.
Evet.
Zaman doğru değildi.
Yani korona ve pandemi sırasında, süresinde o kadar herkes panik içindeyken Karatay'ın hikayesini ne yapacaklar?
Evet. Doğru. Aynen öyle dedik zaten.
Diye düşündük, evet.
Evet, öyle düşündük ve şimdi kısmet olursa 2024 yılının sonbaharında kışa doğru okuyucumuza buluşturacağız.
Evet.
İnşallah hayırlısıyla diyelim ve sorularımıza geçelim. İzleyicilerimizden olan hocam gelen en çok soru, hocamın diyabet ilacı varmış, prostat ilacı varmış, alalım mı hocam ne der diyorlar. Buyurun cevaplayın.
Ben hiçbir zaman ne ilaç sattım, ne diyet ürünleri sattım, ne bir şey sattım. Artık beni tanıyanlar bunu iyi biliyor. Fakat öyle büyük bir aldatmacı oluyor ki benim profesör arkadaşlarım bile aldıktan sonra beni arıyorlar. Ve de ben sakın sakın diyorum, ben böyle şey katiyen yapmam diyorum. Aldıklarını geri gönderiyorlar. Aldıkları her şeyi boşuna para vermesinler, affedersiniz dolandırılmasınlar, geri göndersinler. Ben hiçbir zaman biliyorsunuz Tüccar terzi gibi tüccar doktor değilim veya tüccar bir kimyager değilim. Hiçbir zaman bunu söylüyorum. Fakat maalesef o kadar çok yaygın olarak kullanılıyor ki yani ulaşımı engelliyoruz şey olarak avukatlar kanalıyla, savcı kanalıyla başka bir şeyde açılıyor. Canan Karatay'ın konuşması yasak veya aşırı aykırı fikirleri konuşmak yasak ama bu tamamen tüccar işi ama memleketimizde bu dolandırıcılık o kadar yaygın ki müthiş kanıyor insanlar. Bilhassa da erkek milleti prostat diye tutturmuşlar. Benim prostatla ne alakam var kardeşim? Ben niçin prostat ilacı satayım? Ama ne acıdır ki sokakta ben arabaya, taksiye giderken bile tanımadığım bir erkek beni merhaba hocam sizin prostat ilacınızı nereden bulayım diye soruyorlar.
Ya şimdi yapay zeka ile hocam maalesef oynuyorlar. Sizin görüntünüzü kullanarak, sesinizi kullanarak videolar çekiyorlar. Halk da tabii orada aldanabiliyor. Çünkü hani bir bahaneleri var. Durup dururken böyle bir şey olmuyor.
Umut peşindeler.
Umut peşindeler ve işte bir dolandırıcılar da siz popüler olduğunuz için sizin görüntünüzü ve sesinizi kullanıp maalesef halkın inancını, duygularını istismar ediyor. Bunlara karşı dikkatli olalım. Hocamızın hiçbir ilaçla, hiçbir ürünle ilişkisi yok efendim.
Yok. Hatta bir hasta geldi. Hocam dedi sizin önerdiğiniz jileti bulamıyorum. Nerede bulayım dedi.
O da pes artık yani.
Yani hakikaten.
<chuckles>
Yani benim hastam senelerden beri ama o kadar inanıyorlar ki. Daha doğrusu bana çok inanan insanlar var. O inancı sömürülüyorlar. Dikkat etsinler. Akıllarını başlarına alsınlar. Bütün aldıkları ürünleri de geri göndersinler.
Tamamdır efendim. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Gündemde bir maymun çiçeği meselesi var. Bununla ilgili de düşüncelerinizi izleyicilerimiz merak eder. En çok gelen sorulardan biri de bu. Ne olacak? Gene salgın mı olacak? Ne yapacağız? Gene işte şu mu olacak, bu mu olacak? İnsanlarda bir panik var. Özellikle hani okullar açılmak üzereyken annelerde panik var. Bulaşır mı? Ne olur? Ne gider? Bununla ilgili ayrı kısa bir video çekeceksiniz ama burada kısaca cevaplamak isterseniz ne söylemek istersiniz?
Yani maymun çiçeği virüsü Afrika'da çıktı. Çıkabilir ama bu virüsün bugün okudum, biraz evvel okudum siz gelmeden önce. O kadar çok çabuk kılıf değiştiriyormuş ki.
Hı hı.
Bunu bence salgın diye yine panik yaratıp halka yeni bir aşı çıkacakmış efendim. Bir kere virüs yayıldıktan sonra aşının etkisi yok. Bunu defalarca söyledik.
Hı hı.
Onun için hiç korkmasınlar. Her zaman söylediğimiz gibi bağışıklık dirençlerini, bağışıklık zırhlarını güçlendirmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Çocuklar da korkmasınlar. Virüs Canlı bir hücreye girdiği zaman canlanır, kanlanır, çoğalır, yayılır.
Hı hı.
Ama canlı bir hücreye girmese, mesela diyelim ki okulda masaya düşse hemen orada ölür kardeşim.
Ha, bir de onu işte soruyorlardı.
Korkmasınlar yani okullarda çoğu olarak. Bir de çocukların okullarda tabii bağışıklık dirençlerini evde ve okulda yıkan, azaltan, zayıflatan en önemli şey evde kullanılan deterjanlar, başta çamaşır suları ve okullarda yaygın olarak kullanılıyor. Hatta okullara bunlar çocuklar okula gittiği zaman burnu tıkalı olarak geliyor. Yani evde anneler bizim önerimizle bıraktılar ama yalnız sirke kullanıyorlar ama okullar berbat.
Hı hı.
Onun için burada hakikaten Eğitim Bakanlığı'na da, İl Eğitim Müdürlerine de öneriyorum. Eğer çocukların bağışıklık sistemini çökertmek istemiyorsanız, korumak istiyorsanız deterjanları okullara sokmayın. Doğal yollarla, sirkeyle bunlar bir kat daha faydalı ve de çocukların bağışıklık sistemini güçlendirir.
Hı hı. Hı hı.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Ama ne var ki şeyler, endüstri bu olarak hatta bedava bile dağıtıyorlar.
Hı hı. Peki de hocam bir de şey var, kurdeşenle ilgili soru var. Hocam kurdeşen dökmesine karşı ne yapabiliriz? Bu şikayet de bayağı bir izleyicimizden gelmiş. Bunun için ne cevap verirsiniz?
Şimdi kola vurulan sıvılardan sonra cilt hastalıkları başta kurdeşen, zona çok arttı.
Hı hı.
Egzama çok arttı.
Hı hı.
Bunun için en önemli şey yine bağışıklık sistemini çökertti kola vurulan sıvılar.
Hı hı. Hı hı.
Onun için her türlü hastalık arttığı gibi kanser de buna dahil ki turbo kanser diyoruz.
Hı hı.
Cilt hastalıkları da buna karşı arttı. Cildi güçlendirmenin en önemli, kurdeşenin en önemli etkenlerinden biri dişi, cildimizi ve vücudumuzu alkali kılmak.
Hı hı.
Yani alkali suyla yıkayabiliriz, sirkeyle yıkanabiliriz, sirke sürebiliriz kaşıntılara karşı. Bunlar çok önemli.
Bir de hocam tabii herhalde çok yıllardır konuşuyorsunuz ama halen anlaşılmamış ki soru geliyor. Hocam kristal kaya tuzunu iyotlu mu kullanalım, iyotsuz mu kullanalım derler. Bu konuda ne cevap vermek istersiniz?
Kristal kaya tuzu öğütülecek tuzdur. Hiç ellemeyecekler. Eğer içine iyot katıldıysa veya şey katıldıysa o zaten işlenmiş oluyor. O çok tehlikelidir.
Hı hı.
İyoda kafayı takmasınlar kristal kaya tuzunda. Onun içinde çok ufak miktarda mineral olarak ve şey olarak zaten var.
Hı hı.
İyodu eğer vücutlarında eksikse baktırıp eksik gördükleri zaman işte eczaneden alabilirler. Damla olarak.
Lugol solüsyonu.
Lugol solüsyonu %2'lik, %5'lik. Aslında Lugol solüsyonu %5'liktir.
Hı hı.
Evet.
Peki hocam şimdi artık önümüzdeki haftalarda, günlerde okullar da açılmaya başlayacak ve anneler şeyden tedirgin, hani gripe karşı, işte çocuklarımızı nasıl koruyacağız, enfeksiyonlara karşı nasıl koruyacağız? Yani bir korunma akımı da var aslında. Gelen sorular bunu gösteriyor. Önceden hep olduktan sonra çözüm aranıyordu. Şimdi olmadan nasıl koruruz diye sorular var.
Burada tekrar gargara gündeme geliyor. Çocuklara nasıl gargara yaptırsınlar korumak için? Başka neler yapabilirler hocam?
Çocuklara yani az bikarbonatlı, İngiliz karbonatlı suyla gargara yaptırabilirler. Ve de çocuklara yine gece yatarken burunlarını kristal kaya tuzlu suyla şey yapabilirler. Bu önemli.
Hı hı.
Bir de eğer çocuklarını düşünüyorlarsa eve deterjanları sokmasınlar. Eve çamaşır sularını sokmasınlar. Korumak için. Yani koruma, koruma, koruma diye bir şey yok. Çocuk sağlıklı olduğu zaman zaten vücut onu koruyor zaten.
Hı hı.
Anneye kalmıyor bu.
Hı hı.
Ama anne zehirleri çocukların vücuduna arz etmesin.
Hı hı.
Veya bakıcılar, veya temizleyiciler, veya titiz fıttırık anneler.
Hocam bugün sabah bana bir hikaye anlattınız. Daha dün yaşadığınız bir hikayeyi. Biraz izleyicilerimizin de yüzünde tebessüm oluşturalım. Fıkra gibiydi. Benim çok hoşuma gitti. Aslında biraz sizin söylediklerinize, şimdi siz bunu söylediniz ya, bütün ev hanımlarının şu an böyle antenler böyle tamamen dikildi yani. Siz diyorsunuz can evinden vuruyorsunuz.
Öyle. Onlar o yüzden hastalıklar çocuklarda arttı.
Şimdi dün o dükkana girdiğinizde ne olmuştu hocam? İnsanlar ne yapıyordu? <laughs>
Dün ben bir eczaneden bir şey almak için bir eczaneye girdim. İşte toplanmışlar, konuşuyorlar. Beni görmediler. İşte efendim ekmek yeme, makarna yeme, börek baklava yeme diye böyle beni konuşuyorlarken ben de girer girmez hepsi zehirdir dedim. <laughs> Hepsi şaşırdı birdenbire.
<laughs> Yani sizi çekiştirirken bastınız yani.
Evet, tesadüf, tesadüf.
<laughs>
Sağ olsunlar, iyiler. Eczacı hanım da. Sonra hocam dediler. Sonra işte sarıldık, öpüştük, fotoğraflar çektik falan filan. Evet.
<chuckles> Anladım. Yani, toplumda aslında insanlar doğru olduğunun farkında ama bu sözlerle tehdit hissediyorlar herhâlde. Bu da denize girerken küçük bir çocukta yaşadığınız neydi?
Ha, denize girerken merdivenden iniyoruz. Küçük bir çocuk annesinin elinden tutmuş. Durdu böyle dedi ki Canan Hoca, ben dün pilav yedim. <laughs>
<laughs> Hani böyle bir siz onu yakalayacaksınız. Nasıl bir <chuckles>
Ondan sonra ben de başını okşadım. Siz dedim küçüksünüz, çocuksunuz, büyüme çağındasınız. Her şeyi tabii yiyeceksiniz ama sağlıklı yiyin dedim.
Ağzınıza sağlık hocam. Özellikle bu yaz aylarında aşırı terleme var. Gelen sorulardan biri de o. Çok terliyorum, bu normal mi? Çok ter atıyorum, su atıyorum ve halsiz kalıyorum diyorlar. Buna karşılık ne tavsiye edersiniz? Çünkü sıcaklar henüz bitmedi. Daha sıcak günlerimiz devam edecek. Bu zamanlarda halsiz, bitkin kalmamak için, susuz kalmamak için ne yapsınlar hocam?
Tabii terleme çok sağlıklıdır. Vücudun terlemesi vücudun ısısının yükselmesini önler.
Hı hı.
Yani sıcak çarpmasını önler.
Hı hı.
Terlememiz, aşırı terlememiz bu sıcaklarda vücudun koruma mekanizmasıdır.
Hı hı.
Ama terle tabii bir sürü mineral kaybediyoruz, su kaybediyoruz.
Hı hı.
Onlar, o yüzden halsiz oluyoruz. Terleme, o halde terleme hakikaten su içmemiz, İngiliz karbonatlı su içmemiz, bir karbonat, kristal kaya tuzlu su içmemiz, kristal kaya tuzlu ayran içmemiz, bol tuzlu ayran yememiz, bol tuzlu, kristal kaya tuzlu cacıkları yememiz, soğuk şeyler tüketmemiz çok önemli. Burada tabii ki tatlılardan uzak durmamız lazım. Vücudun hormonal dengesini bozduğu için. İşte hazır dondurmalar da çok tehlikeli biliyorsunuz.
Hı hı.
Dışarıda yediğimiz paketler de burada çok tehlikeli.
Hı hı.
Yani hücrelerimizin normal çalışması çok önemlidir. Terleme de koruma mekanizmasıdır. Sıcakta ısı yükselmesin vücutta diye.
Ağzınıza sağlık hocam. Birkaç soru da safra kesesiyle ilgili var. Safra kesesi konusunda video çektiniz ama safra kesesi alınanlarla ilgili önerilere pek yer vermediniz diye şikayette bulunuyorlar. Biraz serzenişte bulunuyorlar. Biz de o soruya da yer verelim. Safra kesesi alınanlar beslenmelerinde nelere dikkat ederlerse rahat ederler hocam.
Evet, şimdi ezber bozabilirim efendim. Çünkü safra kesesi alınanlar sakın yumurta yemeyin, sakın yağ yemeyin diye deniliyor ve perişan oluyorlar.
Hı hı.
Ve bağırsak florası alt üst oluyor. Yumurta sarısıyla beraber yenecek.
Hı hı.
Yani yesinler, bir şikayetleri olursa bırakırlar.
Hı hı.
Yani mutlaka herkese sen bunu yeme diyemeyiz.
Hı hı.
Onlar, aynı şekilde yağlar da çok önemli. Safra kesesi alınanların bağırsak florası alt üst oluyor.
Hı hı.
Özellikle ince bağırsakları. Ve safra kesesi alınanların hakikaten karnında şöyle bir 9 aylık gaz şişkinliği oluyor.
Hı hı.
Buna SIBO diyoruz. Yani küçük ince bağırsakta bakterilerin aşırı çoğalması.
Hı hı.
Bu giderirse bunun giderilmesi lazım. Bunun giderilmesi için de tereyağı çok önemli. Zeytinyağı çok önemli. Ev sirkesi çok önemli. Efendime söyleyeyim, limon çok önemli. Turşu suyu çok önemli. Bir de tabii ki kemik suyu veya işte kelle paça. Yaz aylarında dahi bol bol yesinler efendim, korkmasınlar.
Evet hocam, gördüm. Siz her sabah içiyorsunuz. Tebrik ediyorum vallahi.
Yaz kış içiyoruz biz, evet.
Kışın görüyorduk evinizde de hani yazın tahmin etmiyordum. Şimdi birçok insana ilginç gelecek ama siz yazın da yani 12 ay, 365 gün hiç eksik olmuyor.
Evde kendimiz kaynatıyoruz. Limonla, kristal kaya tuzuyla içiyoruz, evet.
Bunun kazanımı ne oluyor? Yani hani safra kesesi dışında insana neler kazandırıyor?
Doğal protein giriyor. Kemik suyunda olan, kemikte bulunan bütün mineraller, doğal mineraller giriyor. Kemik suyunda bulunan, yani kemikte bulunan ve de kemiğin etrafındaki ette bulunan ve yağında bulunan C vitamini giriyor.
Çünkü iç organlardaki yağların içinde C vitamini vardır ve de D vitamini vardır. B12 de vardır. Yani doğal olarak bunlar kristal kaya tuzundaki minerallerle beraber bu yaşlı vücuda giriyor.
Hepsini siz sıcak sıcak alıyorum diyorsunuz her sabah.
Evet, alıyorum. Şimdi bana gelen haberlerde, yani yorumlarda tabii hücum edenler çok var. Bana diyorlar ki işte 81 yaşında yüzü gözü buruşuk, kendine iyi bakmıyor. Hani doğal besleniyordu. Efendim yüzüm gözüm yaşıma göre tabii ki böyle olacak. Botoks yaptırmıyorum efendim. Botoks yaptırmak sağlıklı değildir efendim. Ona cevap vermek istiyorum.
Ağzınıza sağlık efendim. Çok teşekkür ediyoruz burada da vakit ayırdığınız için. Efendim Kasım ayında görüşmek üzere inşallah İstanbul'da. Tekrar ikili sohbetlerimizde buluşmak üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.